Bugün sizlere Anadolu'nun kalbinde kurulmuş, bir zamanlar tüm Orta Doğu'yu hükmeden güçlü bir uygarlığın başkentinden, Hattuşa'dan, yani Hitit İmparatorluğu'nun başkentinden bahsetmek istiyorum. Hattuşa günümüzde Çorum'un Boğazkale ilçesi sınırlarında yer alıyor. Binlerce yıl önce burası sadece bir şehir değil, koskoca bir imparatorluğun kalbiydi. Hititler M.Ö. 17. yüzyılda bu bölgeyi başkent ilan ettikten sonra burayı saraylarla, tapınaklarla, devasa surlarla donattılar. Kentin planı son derece düzenliydi. İç ve dış şehir olarak ikiye ayrılmıştı. Krallar, yöneticiler, rahipler ve halk bu kadim kentte birlikte yaşıyordu. Hattuşa'nın en dikkat çekici yapıları arasında büyük tapınak, kale duvarları, Aslanlı Kapı ve hemen yakınındaki Yazılı Kaya Tapınağı yer alıyor. Bu yapılardan bazıları hala dimdik ayakta. Özellikle Aslanlı Kapı adını girişte yer alan devasa iki aslan heykelinden alıyor. Bu aslanlar kenti kötülüklerden koruduğuna inanılan güçlü sembollerdir. Hattuşa'nın surları ise tam 6 kilometrelik bir alanı çevreliyor. Bu surlara kutsal duvarlar da denirdi. Çünkü sadece bir savunma yapısı değil, aynı zamanda tanrıların ve kralların gücünü simgeliyordu. Kentin hemen dışında yer alan Yazılı Kaya açık hava tapınağı olarak kullanılıyordu. Burada kayalara işlenmiş yüzlerce tanrı, tanrıça ve mitolojik figür bulunur. Bu figürler Hititlerin inanç sistemini anlatır. Özellikle tanrıların yürüyüşü sahnesi Hitit mitolojisinin en etkileyici örneklerinden biridir. Her yıl bahar aylarında burada büyük dini törenler yapılır, doğanın yeniden canlanması kutlanırdı. Elbette Hattuşa hakkında anlatılan efsaneler de vardır. Rivayet odur ki Hitit kralının bir rüyasında tanrılar ona bir kayalık vadide bir ışık hüzmesi gösterir. Bu ışığın olduğu yere sarayını kurarsa ülkesinin sonsuz bir güce sahip olacağını söylerler. Kral da bu rüyaya uyar ve Hattuşa'yı başkent yapar. Bir başka efsaneye göre ise Aslanlı Kapı'daki taş aslanlar gece olduğunda canlanır ve şehrin etrafında dolaşarak onu korurlarmış. Hattuşa yalnızca görkemli yapılarıyla değil, aynı zamanda yazılı belgeleriyle de önemlidir. Burada yapılan kazılarda on binlerce çivi yazılı tablet bulunmuştur. Bu tabletlerde anlaşmalar, yasalar, dini törenler, hatta büyü metinleri bile yer alıyor. Dünyanın bilinen ilk yazılı barış anlaşması olan Kadeş Anlaşması da Hititlere aittir. Bu da Hititlerin ne kadar gelişmiş bir hukuk ve diplomasi anlayışına sahip olduklarını gösteriyor. 1986 yılında Hattuşa, UNESCO Dünya Miras Listesi'ne alınarak tüm dünyaca koruma altına alındı. Bugün bu kadim kenti gezen biri sadece taş kalıntılar değil, binlerce yıl ötesine ait bir yaşam, bir kültür, bir ruh hisseder. Sonuç olarak Hattuşa yalnızca bir başkent değil, tanrıların, kralların, savaşların, barışların, halkların iç içe geçtiği Anadolu'nun derin tarihini yansıtan bir yerdir. Her taşın her kabartması bize geçmişten bir mesaj fısıldar. Hattuşa'yı görmek sadece antik bir kenti görmek değil, bir medeniyetin kalbine dokunmaktır.